Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Hello. Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atarsanız seviniriz. İyi seyirler.
En solda biri var abi, tek kişi.
Gördüm.
Aa, adam buradaymış lan. Oha, adam buradaymış.
Gel bana doğru. Hadi be.
Vay anasını, adam buraya atlamadı ki. Şaka gibi. Vurmuyor ya kız.
Duyuyor musun beni? Hadi duyuyor musun beni? Vurma vurma. Vurma. Vurma vurma. Vurma. Tanıyorum bunu ya. Bizim arkadaş. Nasıl anladı bizim buraya atlayacağımızı? Helal olsun çocuğa. Beni duyuyorsan mecbur seni vurmak zorundayım. Tamam, vurayım mı? Gel gel vurayım gel. Kusura bakma. Tamam. Adamsın. Adam geldi.
Can basıyorum.
Tamam. Ha, arkadaşı onun.
Ha, öyle mi?
Aynen. Galiba yani isimleri aynı. Geçen video attım ya bunda. Gördün mü sen onu?
Görmedim.
Bu adamın isminde video var bir tane. Ya dünkü ya da 2 gün 3 gün önceki.
Tarayan sen miydin?
Yok adam evde. Ha, 245.
Harbi mi?
Ha, ikinci katta.
Oha, nereden geldi buraya? Oradan geçtim şimdi.
Yani kafamdaki plan oydu.
Sessiz. Orada orada vurdum onu.
Gösterdi hemen.
Aynen, hemen gösterdi.
İkinci kat değil mi?
Üst kat.
Ne oldu?
Alta indi. İki kişi var orada.
Oha.
Biri altta, biri üstte.
Üstteki nerede ya? Gördüm. Vurdum bir tane.
Bir taneymiş o.
Basıyorum. Bir tane.
Birmiş.
Ha aynen. Allah altta mı? Acaba aşağı mı inmişti?
Olabilir. 7 ama. 2. Tamam. Metreyi ayarlayamadım ya.
Mini ile ayarlanmıyor ya.
Yani çok uzaktı yani. Bakın kaç metre? Nerede lan orası? 300.
Onları al.
Yani 200 atıyorum da 300 çok zor. Alan daraldı.
Araba.
Nerede?
Burada. Burada kulübede. Hemen yanındaki kulübe.
Şey, tahta kulübe.
Aynen tahta kulübe.
İçinde görüyorum, vuracağım.
Buradan görünmüyor.
Abi tahtadan. Aa girdi. <laughs> Adam vurdum deli görsen var ya inanamazsın. O da bana atıyor elini delikten. Vur reis orada delikten vurursun her türlü. Yapmıyor, koşmasına gerek yok.
Aynen buradan da.
Bakıyor. Bir tane HS yedi. Alana bak ya. O adamları biz oynamamız lazım reis.
Soldan gidelim gel.
O adamların önüne. O adamlar bize geldi, doğru gelecek. Bak bize gireyim oraya.
Tamam. Gir.
Oy. Giriyorum direkt. Bak bakayım beni tarayacaklar mı?
Tamam.
Koşuyor biri.
Aşağı atladı böyle.
Aynen. Görebiliyor musun?
Başka biri attı bunu. Diğeri de orada.
Tamam öldüler.
Tamam. Sağdan. Atılan yerden attı biri.
Şu ağaçta.
Enemy!
Buradan geliyor Aykut biri.
Nerede?
Tam bu taraftan.
İşaretleyebiliyor musun?
İşaretlemiyorum.
Çok vurdum. Diye düştü.
İçeri girdi.
Ne dışarı?
Kapıyı kapattı. Bir yerden içeri girdi ama nereden içeri girdi anlamadım.
Güzel.
Burada yere yatmış.
Can basıyorum.
Şu mu?
Sen mi? Tamam, biri orada.
Oha, AVM'ye vurdu bana.
Biri kulübe arkasında.
Cam basmam lazım. Yürüyemiyorum.
Kulübeyi vurdum. Tamam. Safe alan bizde.
Bu da tam arkasında.
Ben bakacağım, bir pik atacağım. Ölürsem sen de.
AVM attı bunu. Aykut. Koşuyor işte.
Adam bir tane yemedi. Bomba atıyorum.
Tamam. AVM var. Dikkatli ol.
Of.
Bella.
Çok iyiydi ama. Sonu çok mükemmel.
Kaç kill var?
9. Sende.
Bir.
<laughs> O da güzel. Ne diyorsun? Nereden gidelim? Adam orada, orada gel gel gel. Adam orada, adam gel gel gel. Adam orada 50 tarafı. Geliyor. Bıraktım gelsin.
Gördüm. Görmedim adamı abi işte.
Gelsin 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 gelsin.
Ya sen çık, ben çıkmayacağım hemen.
Tamam.
Öbürü üstte. Üstte üstte üstte.
Nerede? Ha, gördüm.
Yakın. Bomba çekti.
Flash attı.
Bomba atmıştı.
Tamam tamam, güzel. Solda.
Orada mı?
Geldi.
Kim geldi lan?
Botmuş ya.
Adam orada karşıda değil. Orada vuruyor bak.
Aynen, botu vurdu.
O bot bana ne vurdu lan?
Çok sekmedi ya. Sen kimi? Ha, tamam.
Adam mı vurdu?
Ha, adamı vurdu.
Tamam.
Adam gidiyor botu tutuyor ya. Hani bekle bakayım, biz buradayız hani. Her türlü ona vermeyecek de o kesin bir şey yani. %1 ihtimal ona verir.
Tutar o ihtimal bak.
Hop bana verdi. Tam bana verdi.
Tamam güzel. Çok iyi çok iyi. Sisleyecekler büyük ihtimalle. Arabayı tekerini alabiliyor mu? Çıktı.
Hadi.
Bana geliyor. Bayağı vurdum.
Tamam.
Yere yattı. Düştü biri. Diğeri nerede?
Geri burada.
Tamam.
Helal. Böyle çok şey bir birincilik oldu ama.
Güzel. <laughs>